Merhaba sevgili takipçilerim. Biliyorsunuz bugün bayram. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Umarım sevdiklerinizle geçirmiş olduğunuz harika bir bayram olur ve sınavdan önceki son böyle güzel bir bayramınız olur ve sınavdan sonra tüm hayatınız bayram olur inşallah değerli dostlarım. Sizden rica ediyorum, bakın bu bayramda işte ben ders çalışmayacağım, şunu bunu yapacağım falan yok. Sadece bir gün ders çalışmayabilirsiniz. Diğer günler aynı modunuza giriyorsunuz. Bakın imkan ve şartlarınız farklı olabilir. Şu anda misafirler havada uçuşuyor olabilir. Ya da ne bileyim evin hanımı olabilirsiniz ya da çocuğunuz var ya da evin genç kızısınız, eve bakmak zorundasınız falan. Lütfen imkan yaratın ve kesinlikle sadece bir gün ders çalışmıyorsunuz. Diğer günler hemen yine moda giriyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Çünkü sınava çok az bir süre kaldı. Bizim kaybedecek bir günümüz bile yok, bir saatimiz bile yok. Sizden rica ediyorum değerli dostlarım. Sadece bir gün ders çalışmıyoruz. Yine programımızı aynı şekilde uyguluyoruz ve daha sonra sınavımıza çok iyi bir şekilde hazırlanmış olarak sınavımıza gireceğiz. O gün işte gerçek bayram ve harika bayramlar hayatınızda gerçekten çıkacak. Çünkü biliyorum sorunu olan, şu bu falan durumları olan insanlar vallahi bayram kutlayamıyor. Bayramı eda edemiyor gerçekten. Tam anlamıyla güzel bir şekilde. Onun için hayatınızda sürekli bayram oluşması için lütfen ders çalışmayı ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. İyi bayramlar diliyorum tekrardan.